Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Zümra. Bugün sizlerle birlikte YouTube'u bırakıyorum şakası yapıyorum arkadaşlarıma. O zaman hemen geçelim. İlk olarak kimi aramak istiyorum? İlk şeyi arayacağım. Kumsal'ı arayacağım arkadaşlar. O bana geri dönüş yapar diye düşünüyorum. Şimdi Kumsal'ı arayamıyoruz arkadaşlar. Çünkü açmadı. Geri dönüş yapar diye düşünüyorum. Semanaz'ı arayacağız. Artık hepiniz biliyorsunuzdur Semanaz'ı diye düşünüyorum yani. Arayalım. Şöyle. Numarası gözükmediği için gösteriyorum bu arada. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sema bence çok tepki verecek diye ben düşünüyorum. Alo.
Efendim.
Kanka nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Kanka ben YouTube'u bırakıyorum.
Neden?
Ne bileyim, izlenmelerim düştü. Beğeni sayılarım falan çok düştü ya.
Neden peki?
Ya kanka çünkü hani insanlar artık videolarımı falan izlemiyor. Ne bileyim. Ben de bırakayım dedim yani. Kanalımın büyümesi birazcık imkansız gibi geldi bana.
İyi bırak. Ne bileyim, karışamıyorum.
Kanka.
Hı?
Şu an Türkçem gitti bir dakika. Şu an sen YouTube'dasın bu arada.
Ya Allah'ım.
<laughs> Söylemek istediğin bir şey var mı?
Bana abone olun.
Ya bunu diyeceğini biliyordum.
Korktum, yemin ederim.
<laughs> Ben zaten bir şey seni ararken dedim ki bu kız kesin fazla tepki verecek, diğerleri az tepki verecek dedim.
Ben aslında düşündüm bunu, çok tepki verecektim de çok abartmayayım dedim.
<laughs> Neyse benim daha arayacak.
Aslında içimden oha falan yaptım.
<laughs> Çünkü benim böyle bir şey bırakmam imkansız.
İmkansız ama.
Ya evet. Benim şimdi arayacak bir sürü kişi var. O yüzden ben kapatayım. Görüşürüz. Öptüm. Bay bay.
Bay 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 bay.
Kumsal aradı az önce aramadayken. Arayalım. <laughs> Alo.
Nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben YouTube'u bırakıyorum.
Efendim? Ne?
Ben YouTube'u bırakıyorum. <laughs>
Neden?
Çünkü izlenmelerim falan düştü. Ben bırakayım dedim.
Çok iyi şakaydı ya. <laughs> Sen YouTube videosu çekiyorsun da büyük ihtimalle.
Aa, nasıl anladın? <laughs> Of ya.
Artık da bilirim onu yani.
<laughs> Ağlayacağım şimdi. Tamam, YouTube'a söylemek istediklerin bir şey var mı?
Kanala abone olsunlar, like atsınlar, yorum atsınlar, beğensinler.
<laughs> Sen de bütün her şeyi söyledin maşallah. İyi öyle.
Başka kim arasın?
Şu ana kadar sadece Semanz'ı aradım.
Peki inandı mı?
Sema inandı bu arada. Hatta dedi ki neden yani bırakamazsın dedi.
<laughs> Komik videoda. Güzeldi.
<laughs> Evet. Neyse, benim daha arayacak bir sürü kişi var. O yüzden öptüm. Bay bay.
Bay bay.
Ya Kumsal neden? Yani neden? Bu video kesin izliyor bu arada. Neden inandın kardeşim? İnandıysan da inanmamış rolü falan yapsaydın böyle. Şimdi kimi arasam, hangisi arayalım. Sesimi kapatacağım. Çalmıyor ama. Çalmadı yani, aranıyor diyor. <clears throat> Kimi arasam, kimi. Sordum müsait misin diye. Arayayım mı diyeceğim şimdi. <clears throat> Arıyoruz bismillah. Ay. Bu arada Duru da benim sayemde YouTube'a başlayacak. Videosunu editledim. Duru. Nasılsın? Ne? Duymadım, bir dakika.
Sen?
<laughs> Ben de iyiyim.
Evet. Dinliyorum seni.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben YouTube'u bırakacağım.
Neden?
Bilmem yani, izlenmelerim falan çok düştü. Bırakmak istiyorum artık. Bu arada videonu editledim.
<laughs>
Öyle söyleyeyim.
Zümra, peki neden? Yani izleme olmuyor.
Duru, sesin gelmedi. Az bir daha söylesene.
İzlenmelerin hiç olmuyor mu? Alo.
Ha, şey yani izlenmelerimin yüksek olması gereken, beğeninin yüksek olması için de. Bu yüzden şey yani ben de bırakayım dedim.
Instagram'ı her şeyi mi?
Yok, sadece YouTube'u.
TikTok'ta falan ama devam ediyorsun.
Hı hı, evet. <clears throat> Duru.
Efendim?
Kameraya bir şeyler söylemek ister misin?
Neden?
Çünkü şaka yaptım.
<laughs> Yine bak sen.
Kumsal'a da yaptım da Kumsal inanmadı. Dedi ki sen şaka yapıyorsun dedi.
<laughs> Ben inandım ama.
Semanaz da inandı.
Videoda mısın şu an?
Evet, hadi YouTube'a bir şeyler söyle.
Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Benim de arayacak bir sürü kişi var. Bu yüzden öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Ben de öpüyorum.
Ama neden gönderilmiyor benim mesajlarım? Bir dakika. Kendimi hadi açayım. Doğru bu şekilde. Bu arada gerçekten videolarımı izlemezseniz, beğenmezseniz bırakacağım ha. <laughs> Ha, şimdi gördüm mesajlarımı şöyle yine. <clears throat> Hazır mısınız? Arıyorum.
Efendim?
Kanka ne yapıyorsun?
Oturuyorum, yemek yiyorum.
Afiyet bal yemek olsun.
Teşekkürler.
Ne yiyorsun?
Aa, şu an yemeği bıraktım. İsmini bilmediğim bir şey yiyordum.
İsmini şüphelisin.
Ama börek çeşidi bir tane.
<laughs> İsmini bilmediği börek çeşidi.
Sen ne yapıyorsun?
Ha. Ben de oturuyorum işte. Senle konuşuyorum.
Tamam, iyi.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hani benim bir tane YouTube kanalım var ya.
Hı hı.
Ben artık onu kapatacağım.
Niye?
Çünkü izlenmelerim çok düştü de.
Kanka bu arada senin izlenmelerin iyi.
Ya değil bence kanka, 100'den yukarı izlenmiyor. En fazla 100 kişi izliyor yani.
Olsun. Yapacak bir şey yok.
Evet, kameraya söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Videodasın bu arada. Bunu tahmin etmiş miydin?
Hayır, fark etmemiştim.
Tamam, bir şey söyle ya.
Ne söyleyeyim?
Abone olsunlar falan de yani. Ne diyeyim?
Bir saniye. Sen söyle.
Efendim. Hayrun Nisa diyor ki kanala abone olsunlar. Benim arkadaşlarım neden tepki veriyor biliyor musunuz? Çünkü onlar hep benim videolarımı izliyorlar. Bana hep yorum atıyorlar. Beni destekliyorlar. Bu yüzden şey yaptılar. Ben sana bir şey soracağım Çiğdem abla. Şimdi ben sence YouTube'u bırakmalı mıyım? Ben bırakacağım da.
Neden?
Çünkü bence izlenmelerim çok düştü.
Yani profesyonel olmadığın için zor biraz öyle 1 milyon izlenmen falan. Eğer bunu şey istiyorsan hobi niyetine edinebilirsin. Yani iş olarak değil de hobi niyetine çekebilirsin. Şu an yaşın küçük olduğu için de biliyorsun ülkemizde yargılar var. Geçen yayında da sana yorumlar geldi. Gördüm onları ben. Onları takma kafana. Boş ver onları.
Tamam. Yani kapamayayım.
Yani kapama. Ama çok da şey yapma. Yani niye izlenmiyor falan filan diye. Hem yaşın küçük olduğundan hem de malzemelerin profesyonel değil.
Tamam. Şimdi peki videoyu söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok seviyorum sizi.
Seviyorum. Ablam yanında mı senin?
Yok.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Duydunuz. Şimdi yengemi arayacağım. Yengeme söyleyeceğim. Ben yengemle konuşmaya utanırım ki. Bak bak.
Efendim?
İkra.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Oyunda oynuyordum. Annem bayılma şakası yaptı.
<laughs> Annene versene telefonu bir.
Tamam.
Efendim?
Yenge nasılsın?
İyiyim. Sen bana haberleri oldu bir dakika canım. Dur bir dakika, sesini başka yerden duyuyorum. Heh, İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleyeceğim.
Ben YouTube'u bırakacağım.
Sen bırakacaksın?
Ben bırakacağım YouTube'u.
Neden?
Ya yenge ya, izlenmelerim çok düştü.
Ha, ama bizimki de öyle. Zamanla olur be. Baksana ekranınki de hep öyle.
Olur mu?
Yani zamanla artacaktır o. Sen şimdi güncel videolar yapmaya. Mesela işte hani çok izlenenlerin üzerinden yap. Öyle öyle izleniyor.
Hı. Şey yenge, ay konuşmayı unuttum bir dakika.
Şey.
<laughs> Videoya söylemek istediğim bir şey var mı? Şakalandım da.
Aa! Videoyu söylemek istedim. Ne söyleyeyim?
Abone olsunlar.
Güzel şeyler. Evet, lütfen abone olun. Ama güzel söyledim lütfen. Her şeyi güzel söyledim.
<laughs> Evet.
<laughs> İyi tamam canım.
Görüşürüz yenge.
Görüşürüz balım. Bye bye.
Bay bay. Aslında bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben şimdi YouTube kanalımı kapatacağım.
Niye?
Yani bence izlenmelerim falan çok düştü. Sence kapatmalı mıyım?
Hayır kapatma kanka. Aklıma yeni bir tane video fikri gelmişti.
Kapatmayayım o zaman. Bu arada videoya bir şey söylemek ister misin?
Ne?
Videoya bir şey söylemek ister misin? Şakalandın.
Kanka sen video mu çekiyordun?
Evet, şakalandın.
Ya!
Ama yüzün gözükmedi bu arada.
Benim aklıma video fikri geldi diyorum. Kızın şu dediği şeylere bak.
Ne geldi video fikri bu arada? Söylesene, çekerim.
Hastanede gizli bir oda buldum.
Toka Boka mı o?
Evet, Toca Boca.
Aa, tamam.
Bunların Toca Boca'da gizli odalar buluyoruz. Videosu diye gelmiş.
Daha mantıklı, çekeriz buluştuğumuz zaman.
Kanka.
İyi.
Ayrıca ben elmas çocuk yaptım. Elmastan bir çocuk. Bak elmas çocuk ben.
Aa, <laughs> nasıl yaptın? Neyse. İyi oyunlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne, ne? Sibel ablam galiba zaten o odadaydı. O da duydu. Evet. Demedi. Komşuyu arayayım mı? Dayı.
Efendim prenses.
Nasılsın?
İyiyim, çalışıyorum. Sen nasılsın?
Hı, iyi çalışmalar. Ben de iyiyim. Dayı ben bir şey söyleyeceğim. Ben YouTube'u bırakacağım. Sence bırakmalı mıyım?
Neyi?
YouTube'u.
YouTube'u mu?
Evet.
Ben bilmiyorum ki.
Dayımın haberi bile yok galiba.
Yok. İstemiyorsan yapma.
Tamam.
Niye, ne oldu?
Hiç öyle söylemek istedim yani. Bir de şey, videoya bir şey söylemek ister misin? Birazcık şakaladım da seni.
Yo, izlemedim ki. İzlediğimde bakarım.
Dayı. <laughs> Şu an videodasın.
Ha, tamam, ben de.
Şakaladım seni yani. Videoya bir şey söylemek ister misin? Abone olsunlar falan de.
Tamam, herkes abone olsun.
<laughs>
Ben dedim, takip etsin.
İyi öyle işte. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Bay bay. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atarsanız sevinirim. Herkes öyle söyledi çünkü. Herkes abone olsun, like atsın dedi. Ama Kumsal inanmadı. Dedi ki sen kesin video çekiyorsun dedi. Neyse. Bunu benim şu Fil Necati'nin, Kral Şakir'deki Fil Necati'nin o sözüyle bitiriyorum. Ne diyordu ya? Ha, ters düz takla, düşmanı hakla, boş boş durma, videomu like'la diyorum. Videomu bitiriyorum. Herkes aradık, tepkilerine baktık zaten. Gördünüz size. En çok Semanaz ve Hayrunisa tepki verdi ama Semanaz daha çok üzüldü diye <laughs> düşünüyorum. Bu yüzden bu şekilde sonra diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.